Merhabalar arkadaşlar. Ben Gülperi Açıkça. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülperi Açıkça. Bugün genç kızların vazgeçilmezi olan aylaynır nasıl çekilir? Bunun hakkında bilgiler vereceğim size. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım videom işinize yarar. Bu tarz içeriklerin gelebilmesi için lütfen kanalıma abone olun ve ben de içerikleri atmaya devam edeyim. Çünkü YouTube'un istediği bir şey bu arkadaşlar, benim değil. O yüzden şimdiden hemen işleme geçmek istiyorum. Size bilgiler vermek istiyorum. Umarım verdiğim bilgiler hepinizin işine yarar. Arkadaşlar, aylaynır çekerken en büyük sıkıntı nasıl aylaynır çekeceğim kendime? Ne tür bir aylaynır çekmem gerekiyor? Evet. Arkadaşlar, hepimizin göz yapısı aynı değil kesinlikle. Hepimize de aynı aylaynır kesinlikle yakışmaz. O yüzden eyelinerları gözlerimizin yapısına göre çekeceğiz. Şimdi ben kendi göz yapıma baktığımda benim göz yapım badem göz yapısına giriyor. Badem gözlü olanlar tabii ki de bu konuda biraz daha rahat oluyor. Çünkü her türlü aylaynır bu tarz gözlere yakışabiliyor. Gözlerimiz, badem gözlerde en çok artısı olan şey de göz kapaklarımızın yukarıda olması arkadaşlar. Göz kapaklarımız yukarıda olduğu için eyeliner'ı istediğimiz kadar uzatabiliyoruz. Aslında eyeliner'da atladığınız bir şey var arkadaşlar. Kaş yapınız çok önemli. Eğer kaşlarınız aşağı doğruysa ve kalın aldırmayı seviyorsanız çok inceltmeyin. Ben şey demiyorum, rahmetle anıyorum kendisini ama Adile Naşit'in kaşları çok inceydi. <laughs> O şekilde bir incelikten bahsetmiyorum. Ama hafif de yani şu benim kaşımdan, benim kaşım gibi de olabilir, bir tık incesi de olabilir ama tabii ki de yüzünüz de çok önemli. Yüz şeklinize göre kaşlarınızı aldırın. Emin olun çektiğiniz aylaynır daha farklı duracak. Arkadaşlar daha sonrasında şimdiden hemen başlıyorum ve başlarken detaylı bir şekilde bütün göz yapılarından bahsedeceğim. Aslında ben çeşit çeşit eyelinerlar çekeceğim demiştim. Ama sonra düşündüm. Benim çektiğim aylaynır düşük gözlü bir eyelinerda aynı etkiyi yaratmayacak. Çünkü aynı göz yapıya sahip değiliz. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Herkesi, yani daha doğrusu müşterilerimden ve arkadaşlarımdan, çevremden onlarla konuşup bir video yapacağım. Tabii ki de bütün gözleri koyabilir miyim o videoya bilmiyorum ama çeşit çeşit elimden geldiği kadar gözlerim, farklı gözleri toparlayıp bir video çekeceğim ve size göstermek istiyorum nasıl çekeceğinize dair.
Arkadaşlar şimdi öncelikle kendime bir tane eyeliner çekeceğim ve bunu size göstereceğim. Nasıl çekeceğime dair ki iki eyelinerım nasıl aynı olmalı, nasıl aynı olacak. Önemli olan bu zaten. Bir göz yapıp bir göz yapamıyoruz. Bu çok büyük bir sorun oluyor. Özellikle eyeliner çekmek isteyenler için ve bir saat eyeliner çekmeye çalışan insanları biliyorum ben. Ben de öyleydim. Ben makyöz olabilirim. Bir başkasına yaptığımın kendime aynısını yapamıyorum. Yapamıyordum daha doğrusu. Bir gün oturdum ayna karşısında, dedim ya ben yapacağım yani. Çünkü bu işin içindeyim. Eyeliner çekmem lazım. Bir saat oturdum çektim. Bu ayıp bir şey değil kesinlikle. Aynı sorunu herkes yaşıyor. Makyözler dahil yaşayabiliyorlar. Biz müşteriye çok iyi yaparken kendimize o kadar iyi yapamadığımız zamanlar da oldu. Ama şu an tabii ki de yapıyoruz. Çünkü kendimiz de makyaj yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Şuradan şöyle ince istediğim için çizgiler atıyorum. Şimdi bunun boyasını çok almadığım için görünmüyor büyük bir ihtimal oradan. Şöyle. Evet. Şimdi onun için doldurmamız lazım. Bir saniye. Şu şekilde geliyorum. Gözlerimin yarısına kadar. Şimdi tekrardan şuraya geçiyorum. Orayı şu anlık öyle bıraktık ki aynı gidebilelim diye. Şurayı da aynı şekilde. Başkasına eyeliner çekmek her zaman daha kolaydır. Kendimize daha çok zorlanırız.
Aynaya bakarak arkadaşlar yaptığımız şeyleri kontrol ede ede gidersek eyeliner hatasız olur. Şimdi tekrardan alıyorum. Şuraları sadece dip liner geçer gibi yapacağım. Çok hafif. Kirpik diplerine vuracağız. Burada direkt diplere uygulama yapacaksınız. Büyük gözleri olanlar bu tarz eyeliner kullanırsa gözlerini daha da bir ön plana çıkartırlar. Birbirine uzak gözler bu kısımları boyarsa daha iyi olur. Birbirine yakın gözlerde şu kısımları kesinlikle eyelinerla doldurmuyorlar arkadaşlar. Çünkü bu sefer daha çok içe doğru olur. Bu sefer gözler daha da bir küçük gözükür. Buraları her zaman beyaz pudra ya da beyaz farlarla ya da pudra renkli farlarla açık tutmamız gerekiyor. Açık tonlar sürülmesi gerekiyor bu kısımlara. Birbirine yakın olan gözler için konuşuyorum. Birbirine uzak olan gözlerde bu kısımları iyice boyayabilir. Evet arkadaşlar. Şu şekilde bir eyelinerımız oldu. Arkadaşlar eyeliner gerçekten basittir ama önemli olan göz yapınıza göre eyeliner görmek değil aslında. Önemli olan teknikleri bilmek. Teknikleri bildikten sonra her türlü eyeliner'ı çekebileceğinizi düşünüyorum. Ama sadece düşük gözlü olanlara eyeliner'ı tavsiye etmiyorum. Kullanırlarsa da jel eyeliner kullansınlar. Jel eyeliner işlerini daha çok görür. Çünkü neden?
Eyeliner'ı dağıtırlar arkadaşlar. Eyeliner'ı dağıtarak kullanın. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.